sebebi telif. Başkalarının aşkıyla başlıyor hayatımız. Yaprakla yağmurun aşkı mesela. Kim olsa serpilen coşturuyor bizi. İmleniyoruz başkalarının mahvına. Yağmur mahvoluyor çarparak. Kendini parçalıyor maşkunun açılan kıvrımında. Yaprak dilimle yıkılıyor nazlı ve marur silkiniyor vuran her damlayla. Başkalarının aşkıyla başlıyor hayatımız. Bakıp başkasının başkayla kurduğu bağlantıya, aşka dair diyoruz, ilk anı bu olmalı. İlk önce damarlarımızda duyuyoruz çağaltısını uzak iklimlerin. Kokusu gitmediğimiz şehirlerin önceden, bir baş dönmesiyle kabarıyor hafızamızda. Sonra ayrılıklar düşüne dalıyoruz. Bize ait olan ne kadar uzakta. Başkalarının aşkıyla başlıyor hayatımız. Başkalarının düşünceleriyle değil. Üstümde yıldızlı gök demişti Königsbergli. İçerimde ahlak yasası. Yasa mı? Kimin için? Neyi verkitir yasa? İster gözünü ovuştur, istersen tetiği çek. İdam nasıl içinde yasa varsa. Girmem, girmedim mangalara. Yer etmedi adalet duygusu içimde benim. Çünkü ben ömrümce adli boyun eğdim. Yıldızlı gökten bana soracak olursanız, körsünü ona karşı onu hep altımda istedim. Başkalarının aşkıyla başlıyor hayatımız, hep evet, devam ediyor başkalarının hınçlarıyla. Düşmanı gösteriyorlar, ona saldırıyoruz. Siz gidin artık, düşman dağıldı dedikleri bir anda anlaşılıyor baştan beri bütün yenik düşenlerle aynı kışlaktaymışız. İncecik yastımanı herkese ulaşıyor sevinç günlerine hür ya doluştuğumuzda tek başınayız. Diyorum, hepimizin gizli bir adı olsa gerek. Belki çocuk ve ihtiyar, belki kadın ve erkek. Hepimiz, her birimiz gizli bir isimle adaşız. Yoksa şimdiye kadar hesapların tutması lazımdı. Hayatımıza kendi adımızla başlardık. Bilmediğimiz bu isim, hesaptaki bu açık, belki dilimi çözer, aşkımı başlatırım. Aşk yazılmamış olsa bile adımın üzerine. Adımı aşkın üzerine kendim yazarım